Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Sizlere uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Bazı arkadaşlarım demiş ki beleş değilsen ne gerek var? Sen o yorumu yaparken hangi akla hizmet yaptıysan ben de o akla hizmet beleştir diye. Benim konuşma tarzım budur arkadaşlar. Ben kimse için bu saatten sonra değişemem. Beni bu şekil beğeniyorsanız, kabul ediyorsanız başımın tacısınız. Beğenmeyenler de kanalımızda yeri yok. Yani benim konuşmamla dalga geçen insanları da kendi içindeki şeytanla baş başa bırakıyor. Önce kahveyle genel bir açılım, sonra tarotlarla da aklınızdaki kişi. En sonunda da ne yapıyor arkadaşlar? İskambillerle de dilek açılımınızı gerçekleştiriyor. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay ve Güneş burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar bu işten başka bir işim daha var. Eskiden 3 video atıyordum. Tamam, doğru, haklısınız. Şimdi 3 video atamayan, bazen bir, bazen çok zorlandığımda 2 tane atayım arkadaşlar. Yani sizin istekleriniz doğrultusunda abla ne olursun video at, video at. Arkadaşlar bu işten başka bir işim daha vardır. Cilt ve kilo problemleriyle ilgili bir firmayla çalışıyorum arkadaşlar. Çok memnunum. Gördüğünüz gibi elim yüzüm gözüm maşallah tertemiz oldu. Tavsiye de ederim. Merak ederseniz de bana WhatsApp'tan yazmanız yeterlidir. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay ve Güneş burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Oğlak burcu arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Şimdi Oğlak burçları öncelikle 3 tane yol. 2 tanesi kısa, 1, 2, bir tanesi uzun arkadaşlar. Bakın. Yalnız siz o kısa yollara değil de bu uzun yola gitmek için mücadele verirsiniz. Ve bu uzun yola gittiğiniz zaman da temiz, ferahlı iki tane de gözyaşınız var. Bunları da Allah'ın izniyle döküyorsunuz. Evet, döküyorsunuz. Düne kadar sizinle uğraşan insanlar, üstünüze gelen insanlar, haksızlık ve iftira eden insanlar şimdi kendi hatalarını anladılar. Daha önceden bu hataları size yüklemiş olabilirler. Daha önceden hata yapıp işte ben yapmadım sen yaptın şöyle böyle. Yani ne cacık ne çorba. Velhasılı kelam. Şimdi bunlar kendi hatalarını anladılar ve bir gerçeklerle yüzleşme var arkadaşlar. Bunun adı da ilahi adalettir. İlahi adalet tecelli ediyor ve sen sonunda hakkın olan mutlu günlere kavuşursan. Yani aslında temiz bir döneme girirsen bu dönemde senin için hem mutludur hem de aydınlıktır da diyebilirim.
Bazen düşünceli, bazen ise gerginsen arkadaşım. Düşünceli olduğun konular maddi konular, gergin olduğun konular manevi konular. Şimdi herkese tek anda koşamazsan, tek seferde herkesin derdine çare bulamazsan. Sonuçta sen de bir insansan. Yani insan olduğun için hani kendi merhametinle beraber yola çıksan, işte ben bu benden yardım istedi, buna gitmem lazım. Şu yardım istedi, şuna gitmem lazım. Şöyle yapmam lazım, böyle. Ona bakarsan her şey lazım arkadaşım. Ama şöyle bir şey yap. Şu düşünceli ve şu tavırlarından bir vazgeç, bir kendine gel, bir kendini bir toparla, kendine gel. Sonra kendine bir karar ver. Kime ne kadar iyilik yapacaksan veyahut da kimin yanında ne kadar olacaksan, velhasılı kelam herkese aynı anda koşamazsan arkadaşım. Çünkü senin de içinde bulunduğun bir dünyan var. Kendi dünyandan vazgeçip onun bunun dünyasına koşamazsan. Bazı arkadaşlarım uzaklardan gelen bir haberiniz var. Bu haber her neyse yani sizde bir şok etkisi yaratabilir. Bu haberle beraber arkadaşlar yani böyle ikilemden kurtulma, gerginliğin son bulması vesaire vesaire. Yani bunlar bu haberle beraber yerini sevince ve mutluluğa bırakıyor da diyebilirim. Önünüzde bazı engeller var. Özellikle bir toplu para için mücadele ediyorsunuz. Artık mahkemelik durumunuz mu var? Veyahut da ne bileyim hani bir yere mi gitmek istiyorsunuz ya da birinin gelmesiyle alakalı ya da ne bileyim bir ev, bir dükkan, bir araba, yani bununla alakalı bir toplu para mı bekliyorsunuz bir yerde bilmiyorum ama ya iki kişiyle karşılıklı ortaklaşa bir işe girişeceksiniz ya da iki kişiyle bir yolculuk yapıyorsunuz. Bu yolculuktan sonra arkadaşım o istediğiniz parayı elde ediyorsunuz. Başta iki kişiyle gidebilirsiniz ama bakın kalabalık bir ortam, güzel bir ortam, verimli ve dengeli bir ortam. Yalnız dikkat edin. Üstünüzde şu an bir blokaj var olabilir ve sanki sizden saklanan bazı gerçekler var. Bu gerçekleri de deneyerek, yavaş yavaş deneyerek kimin size ne yaptığını kestireceksiniz. Bugünlerde geçer dediğiniz birine ah etmişsiniz. Öyle bir ah etmişsiniz ki şu an bir vicdan azabı da çekisiniz diyebilirim. Aslında ah ettiğiniz konu size yapılanı unutmamak adına. Daha önceden sevdiğiniz, değer verdiğiniz, kadir kıymet dediğiniz bir kişinin size yaptığı yanlış aranızdaki o sevgi bağları koparmanıza, onun sürekli hata yapması ve timsah gözyaşı dökmesine, onu sürekli sürekli suçüstü yakalayıp da görmezden geldiğiniz bir dönemden bahsediyorum. Artık son noktayı koymuşsunuz ve ferahlı döneme girisiniz. Son nokta. Bakın son nokta. Bitti. Bu kişi her kimse, kadın olsun erkek olsun, arkanda bırakırsan önüne bakırsan da diyebilirim.
Onun haricinde etrafında, arkadaş çevrende o kadar güzel ilişkiler var ki ve sen bu ilişkilere gıptayla eğiliysen. Değilsen ki çok güzel ilişkiler, şahane ilişkiler, birbirlerini seven güzel çiftler vesaire. Yavaş yavaş duyacaksan ki aslında bu ilişkilerin menfaat ilişkisi olduğunu duyacaksan. Ve duyduktan sonra diyeceksin ki benim böyle bir menfaat ilişkim olacağına hiç olmasın daha iyi. Hani bazıları denize düşer yılana sarılır ya, işte o şekillerden biri. Ama sen ne yapacaksan? Denizde değilsen yılana da sarılmayacaksan. Etrafından pay biçerek kendine sağlıklı, sağlam bir ilişki tespit edeceksin. Aranızda evlenmiş, ayrılmış ama bir sürü kısmeti olmasına rağmen hiçbirisine evet diyemeyen arkadaşlarım var mı? Arkadaşlar, sizin kısmetiniz kapanmış. Her yerden size kısmet geli ama velhasılı kelam hiçbirine evet diyemiyorsun. Buradan geli, buradan geli, buradan geli. Yurt içi, yurt dışı uçak var. Bakın arkadaşlar, uçak var. Ama sen nedense hiçbirine evet diyemiyorsun. Çünkü niye? Korkuların var, endişelerin var. Yani kime ne diyeceğini de kestiremezsin. Evet, daha önceden evlenmişsin, ayrılmışsın olabilir. Bu boşanmak ayıp değil ki. Evlilik şartsa boşanmak da öyledir arkadaşlar. Ama sen değilsen ki ben bir kere yoruldum, ben bir kere bıktım, ben bir kere düştüm. Ama bir daha kimsenin beni düşürmesine müsaade etmeyeceğim. Ve bir karar aşamasından geçeceksin. Artık her geleni ters çevirdiğin için, geri gönderdiğin için kısmetin kapanmış. Ne yapacaksan? Sakin kafayla kendine gelerek bu kısmetin için bir mücadele edeceksin. Kestireceksin böyle, hani bakalım hele deneyeceksin, bu mu sana iyidir, o mu sana iyidir, bu mu sana iyidir. Ama ben sizin yerinizde olsam fazla armudun sapı, üzümün çöpü demeden vallahi arkadaşlar önüme bakarım. Çünkü önüne bakmazsan ne yaptığını kestiremezsen de sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu da sizin tabağınızın içi. Sizler de benimle beraber görün arkadaşlar. Şimdi mecbur bunu böyle yapacağım ki yere dökülmesin. Şimdi sevgili oğlaklar, mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama bence mucizelere inanın. Çünkü mucize dediğin anlık gelen bir şeydir. Anlık yaşanan bir şeydir. Ve sen bu mucizelere inanırsan, hayatındaki kaosları geride bırakarsan, önüne de bakarsan arkadaşım, bazı isteklerinin aslında peş peşe gerçekleştiğini göreceksin. Bunun adı mucizedir. Şok olacağın, şansının döneceği ve sonunda hak ettiğini alma vakti geldiğinin kanaatine varacaksan. Ve sen şimdiye kadar döktüğün gözyaşlarının bedelini illaki sana onu yaşatanlara ödeteceksin. Ama sabırla, iktidarla, güzellikle. Seni terk eden kişi, her kimse seni arkasında bırakıp gitti diyak.
Aradan uzun bir zaman geçti diyelim. Bakın tekrardan bu kişiyi bir anda karşında görünce, bu kişi bir anda yanında görünce ve bu kişinin gerçekten geçmişte seni yaralayıp gidip tekrardan geri geleceğinin kanaatine varmazken karşında görürsen arkadaşım. Ve karşında gördükten sonra da var ya ne oluyor biliyor musun? Eteklerinde buton çali ama bir türlü bunu kendine ifade edemişsen, itiraf edemişsen. Çünkü niye? Beni bir kere bıraktı, beni perişan etti, bir daha beni bırakmasın, bir daha beni perişan etmesin gibilerinden önüne bakırsan. Onun haricinde kendini tamamlaman için çabaların var. Güzel çabaların var ve sen bu çabaları bak arkadaşım 1, 2, 3. 3 tane ayrı ayrı çaban var. Ve bunlardan bir tanesiyle ailenin desteğiyle bunu yeneceksin, kazanacaksan ve başaracaksan. Sonrasını da sonraya bırakacaksan. Hani derler ya keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ve sen o hesabı öyle ya da böyle bir şekilde hakkını alacaksan. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Şimdi gelelim senin tarotlarına. Bakalım tarotlar aklındaki kişiyle arandaki sorunlar, problemler nelerdir? Hadi bakalım arkadaşlar. Merak edirsen, kıskanç olduğunu bilirsen, ailesiyle problemleri olduğunu bilirsen ama aranızda bir negatif enerjinin olduğuna da kanaat getirmişsen. Şimdi sen aklındaki kişiyle diyelim ki 3 ay, 5 ay, 7 ay, maksimum 1 yıl. 1 yıldan beri birliktesin. Ve bununla neden evlenemişsen? Çünkü bu kişi babası ne derse o. Yani babasının çubuğundan, kabuğundan çıkamıyor. Eğer o kabuktan çıkabilse ben de bir ev kurabilirim. Ben de bir düzen kurabilirim. Ben de önüme bakabilirim derse çok güzel olur. Demediği için sürekli üstünüzde bir ölü toprağı var. Bu ölü toprağını üstünüzden atmanız gerekir bir. Zamanla konuşacaksınız. Bak ne dedik? Zaman. Zamanla konuşacaksınız. Anlaşacaksınız ve uzlaşmaya varacaksınız. Sonunda dengeli bir döneme gireceksiniz. Bu kişiyi karşına alıp konuşacaksan. Eğri, doğru, artı, eksi artık ilişkimizin bir üst mertebeye çıkması gerektiğini ve bu ilişkinin bir ömür boyu sürmesi gerektiğini, artık bizim de bir yuva kurma zamanımızın geldiğini, senin artık ailenden çıkmanın gerektiğini, benim artık bazı şeyleri rayına koymamın gerektiğinin farkındayız. İkimiz de aklı başında, aklı selim insanlarız. Peki ikinci ya da üçüncü kişilerin bizim aramızda ne işi var gibi gibi merakların var.
Ve sen bu kişinin bir hatasını yakalamışsan. Bu hatasını yakaladıktan sonra bir daha aynı şeyleri yapmaması adına bir dönem nefret etmişsen. Sevdiğin, aşık olduğun, uğruna öldüğün kişi. Bir dönem nefret etmişsen. Peki şimdi ne olacak? Artık düne kadar evet dediğin şeyleri artık hayır diyerek tamamlayacaksan. Ve sonuç olarak da içindeki o masum çocuğu dışarı yansıtacaksan. Diyeceksin ki ben masum olduğum kadar bu ilişkimiz de masum. Ama sen onun bunun şunun yüzünden ilişkimizi batırdın. Yalan söyledin. Ben de bir dönem senden nefret ettim. Şimdi son noktayı koymak. Ya tamam ya devam. Aslında yuva kurmanız çok kolay. Sadece o kişinin kendine gelmesi gerekir. Kendine ben bu evliliği yapabilirim. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Ben bu şekilde devam edersem mutluluk bana yakındır demesi gerekir. Şimdi dileğinizi tutun bakalım. Bakalım bu dilek ne zaman gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, dileğinizi tuttunuz mu arkadaşım? Hadi bakalım, şansınız, nasibiniz, bereketiniz bol olsun. Şöyle kameramızı da biraz indirak arkadaşlar. Öncelikle 8'li geçen bir dönemde evet dediğin her şeyi artık gözden geçireceksin. Artık eğri oturup doğru konuşacaksın. Kendine, başkasına değil. Bazı şeyleri gözden geçirmen gerekiyor. Kime borç para verdiysen artık bu parayı alma zamanı. Çünkü şu an senin de bu paraya ihtiyacın var. Kim ne değilse desin, kim ne yapıyorsa yapsın, senin bu paraya ihtiyacın var. Özellikle evlilik kurmak isteyen arkadaşlarım, evlilik yolunda ilerleyen arkadaşlarım, bir tık maddi sorununuz kalmış. Bu maddi sorunu çözdükten sonra maneviyat sizinle beraber Allah'ın izniyle olacaktır. İkili geçen bir dönemde 2 hafta içerisinde olmaz dediğin bir işin ansızın gerçekleştiğinde sen artık istediğini elde etmiş olacaksan. Askerlik mevzuları, bu mevzular bayağı bir hanenizde mevcut. Artık bunu neticeye kavuşturmanız gerekir. 50-55 yaşında bir aile büyüğünüz varsa bu kişinin artık evlenmesi gerektiğini, tek başına yaşanmaz, birinin onun yanında olması gerektiğinin kanaatine varmışsınız ve bir arayışa gireceksiniz sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Yanlışları ve ikilemleri olan bir kişi sana gelecek. Bütün derdini, kederini sana anlatacak. Sen de ona güzel bir yol çizeceksin sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Onun haricinde armudun sapı, üzümün çöpü derken elinizdekinde olabilirsiniz sevgili bayan arkadaşlarım. Dikkat edin. Bazı şeyler zamanladır, bazı şeyler de sırayladır. Bence siz sırayı unutup zamana bırakmışsınız. Öyle yapmayın.
Kendinizi tamamlayacağınız bir mucize gerçekleşir. Bu kalpten istediğiniz bir mucizedir. Sadece hani diyor ya, beklemeyeni bekle arkadaşım. Beklemeyeni beklediğin zaman her şey daha bir güzel olacaktır. Onun haricinde devlet dairesinde çalışan arkadaşlarım şahane bir teklifle başka bir yere göçüşünüzde görünebilir. 4 ay içerisinde bir mevlüt ya da bir kurban işiniz varsa bunu halledeceksiniz. Ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönem artık biti. Özellikle bunaldığın o konu neyse onunla alakalı güzel bir ferahlamanda mevcut görünüyor sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Her ne kadar da mevzuların üstü kapansa bile ilahi adalet senin yanında olduğu için her zaman bir açık yol bulabilirsen sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet, dileğin dörtlü geçen bir dönemde. Bu 4 ay da olabilir, bu 4 gün de olabilir, 4 hafta da olabilir, bilmiyorum. Hem maddi hem manevi yükseleceğin bir dileğin. Öncelikle maddi, sonra manevi, kalpten geçirdiğin, uğruna savaş verdiğin o dileğin neyse dörtlü geçen bir dönemde gerçekleşir ve sen bununla alakalı güzel bir gelişmede yaşayacaksın sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek. Hoşça kalın.